Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dizinin gelecek bölümünde Ayşe hamile olduğunu öğrenecek. Ayşe bir süre hamile olduğunu gizleyecek. Ayşe'nin hamile olduğunu Ferit öğrenecek ve Ferit Ayşe'yi geri kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Ayşe daha fazla dayanamayacak ve Ferit'i affedecek ve aşkları kolaydığı yerden devam edecektir. Adnan ölecek ve Adnan mirasını Ayşe'ye bırakacak. Bunu duyan Azade deliye dönecek. Aze'nin Burun yaptığı oyunlar ortaya çıkacaktır. Ferit Azade'yi asla affetmeyecektir. Azade evi terk edecek, başka yere yerleşecek. Hande Ferit'in peşini bırakmayacak ve Yaman ve Hande aşkı başlayacak. Bedia ise Ferit ve Ayşe'nin yanında yerleşecek ve Ayşe'yi anne şefkate gösterecektir. Evet arkadaşlar, bir analiz videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın canlarım.